Evet arkadaşlar, böyle adliye koridorlarında uğraşıyoruz. İşte geçtiğimiz aylarda siyasi yasak istemişti bir savcı benim için. Bugün de geldik. Erdoğan'ın bir açıklamasını sizlere hatırlatmak isterim. Açtığım bütün davaları kazanıyorum demişti. Bu ne demektir? Yargıya talimat demektir. Bugün de talimatla ifademi almak istediler. Ben de dedim ki talimatla karar veren bir yargıya talimatla ifade vermem. Asıl mahkemesinde Uşak'ta bu ayın 22'sinde gidip ifademi orada vereceğim. Burada ifade vermedim. Erdoğan bana eşek dedi. Cahil dedi. Edepsiz dedi. Hepsini dedi. Ben de ona cahil dedim. Onun için burada yargılanıyoruz. Sözümün arkasındayım. Erdoğan bir cahildir. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyen bir adam ekonomi cahilidir. O gün ne dediysem bugün dediğimin arkasındayım. 22 Şubat'ta da mahkemede aynı şeyleri de orada tekrar edeceğim. 1071'de Malazgirt'te <clears throat> Roman Diyojen'in toplarla gülle attığını söyleyen bir adam tarih cahilidir. Çünkü o yıllarda top yoktu. Yani Türkçeden cahildir. Tarihten cahildir, coğrafyadan cahildir, ekonomiden cahildir. Bu bir durum tespitidir. Ben bunu yaptım. Aynı şeyleri o bana söylüyor, bir şey olmuyor. Yani bir kitaptan alıntı yapıyorum. 2001 yılında yazılmış bir kitaptan alıntı yapıyorum. Kitaptan alıntı yaptığım için mahkeme bana ceza veriyor. Erdoğan bana FETÖ'cü diyor. Hiçbir mahkeme kılını kıpırdatmıyor. Yargılanmak beni üzmez. Ama yeter ki adil olsun. Bu hakimler, bu savcılar bilmelidir ki dolar 14 liraysa, benzin 15 liraysa bu hakimlerin ve savcıların bunda payı vardır. Çünkü adil kararlar vermedikleri için, Türkiye'nin itibarını düşürdükleri için, Türkiye'ye yabancı yatırımcı gelmediği için bu adliyelerin hayat pahalılığında payı vardır. Talimatla karar verdikleri için Erdoğan ağzına geleni herkese söyleyecek, terbiyesiz diyecek, şerefsiz diyecek, hepsini söyleyecek. Ona biz laf söylediğimiz zaman ben Cumhurbaşkanıyım, bana söyleyemezsiniz. Bunları yeneceğiz. Bizi kimse sindiremez. Korkumuz falan da yok.
Ölümden öte köy, Silivri'den öte mapushane yok. Türkiye'de demokrasi mücadelesini vermek için var gücümüzle çalışacağız. Söylediklerimin arkasındayım. Ayın 22'sinde geçmişte söylediklerimi mahkemede hakimin huzurunda tekrar edeceğim. Hepinize teşekkür